Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir stüdyo vlog çekmeyi planlıyorum. Marketten geldim biraz önce. Çıkmadan önce de çok güzel bir sipariş geldi. Cuma'dan ya da hafta sonundan gelen de bir sipariş vardı ama bugün onu halledemedim. Terziye bıraktığım parçaları alamamıştım henüz. Neyse, bakalım planladığım kadar iyi bir şeyler çekebilecek miyim? Yani böyle güzel bir şey olmasını planlıyorum. Ve odamı sonunda boyamasını bitirdik. Birazcık dağınık şuraları, o yüzden çok aşağı indirmiyorum. Daha sonra şöyle bir tur atarım zaten. Çalışma alanım vardı. Oraya da boyanmadan önce göstermek istememiştim ama oraya da bir göstereyim şöyle. Bugün yapmam gereken gerçekten çok fazla şey var ve kesinlikle oyalanmamam gerekiyor. Ne kadar erken uyanırsam uyanayım bir şekilde her şey ters gidip saçma sapan bir döngüye giriyor. O yüzden şimdi hemen odamı kısaca böyle bir toplayıp hemen başlayacağım. Görüşürüz. Kujalık içinde çok güzel bir böyle bir karo deseni modelinde yapacağım bir tane. Sanırım kahverengi düşünüyorum. Aslında yeşil de olabilir. Şurada yeşil gözüme çarptı. Mavi desenli bir cüzdan yapmıştım, o da şurada. Ona da farklı bir renk yapmak istiyordum ama aslında onu mu yeşil yapsam? Bu yeşil olabilir. Aynen. Şu an karar <laughs> verdim. Bir de dediğim gibi el çantası, seyahat çantası. El çantası içinde içini desen yapmıştım. İsteyen kişi de öyle istedi. O da benim ilk çıkardığım seri, bir serisinde, bir sonbahar hikayesindeki o yaprakları kullanarak yapacağım onu da. Önce acaba dikişleri mi yapsam yoksa baskıları mı yapsam? Evet, önce kurcalığı boyayayım. O kurusun. Sonra Bag 5'la kaplarını yapayım. Hatta şurada sıralayayım da ben sonra karıştırıyorum. Sonra el çantasının içini boyayayım. Oyma da yapmam gerekiyor. Çünkü bu seyahat çantası mesela Bag 5 No 2'den istedi isteyen kişi. No 2 yazacağım şuraya. O zaman önce oyma mı yapsak ya? Dur bakalım.
7 hours later.
You in the backyard of your old farm in the summer. Stayed there for 3 weeks where we learned to love each other.
Merhaba, şöyle bir güncelleme yapayım dedim. Bugün Perşembe, <laughs> saat 5:20 gibi bir şey ve 6'da kargo almıyorlar. Belki sipariş vereceğim kargoya. Onun dışında yani eve geldiğimde bir tane sipariş daha hazırlamam gerekiyor. Instagram'dan almıştım onu. Shopier'de açmamıştım stoklarını. Videonun başına bahsetmiştim hatta, seyahat çantasıyla bir tane el çantası diye. Bunlar var. Bir de bir tane daha dün kaplan siparişi geldi ki elimde kaplan yok. Telefonum şarjda çok az. İnternetim yok. Umarım kodla alakalı bir sorun çıkmaz. Bazen kabul etmiyor bir şeyler. Bu şekilde akşam oluyor ve ben yine koştur koştur kargoya gidiyorum. Böyle olmaması için odamın belirli alanlara sahip olması lazım. Boyama alanı, bilgisayar alanı, kargolama alanı, işte paketleme alanı gibi. Ama öyle bir durum maalesef ki söz konusu bile değil. Keşke olsa ya. Çok isterim gerçekten. En çok isteyeceğim şey şu an bir atölye.
Bir tane böyle defakto kutusunda yolladığım bir siparişim var. Onun hikayesi de şöyle aslında, ben kargolarımın kutularını atmıyorum. Yani kurye ile alakalı olmayacak bir şekilde atmıyorum. Hani olur belki bir şey koyarım evin içinde, bir şey istiflerim, bir şey koyarım diye. Kendi kutu boylarıma sığdıramadım. Hatta büyükler de bitmiş. Onları da sipariş vermeliyim. Bu akşam eve gittiğimde vereyim yani. Çünkü kalmamış büyüklerden. Çünkü insanlar <laughs> çok güzel peş peşe üst üste böyle güzel şeyler alıyorlar. Tek ürün almıyorlar. Sağ olsunlar. Küçük işletmelerde görüyorum böyle seramik ve işte benzeri markalarda. Hatta şey demişti birisi, paketiniz Zara paketiyle gelebilir, dikkat edin falan gibi. Kutuya koyup üstüne kraft kağıtla kaplıyor ne olur ne olmaz diye. Çok şükür hani kargom kötü geldi falan gibi bir dönüt de almadım. Demek ki işe yarıyor sağlam olması için. Dediğim gibi her durumda plastiksiz kargo. Reklamımı da yaptığıma göre geldim kargocuya şimdi bebişleri yollayalım.
Şimdi bir temel olarak bunlardan bahsedeyim, sonra şey yapalım. O da uygun. Yumurta kapları var ya. Yumurta kaplarını biriktirip onu da böyle duvara.
Yalnız şey.